Evinizin havasını değiştirmek için ev dekorasyonunda en önemli ipuçları ve en son trend ev aksesuarlarını sizler için ekrana getiriyoruz. Burası çok güzel gözüküyor.
Çok teşekkür ederiz.
Ceren, hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan.
Ayrıca da hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hemen şöyle şuraya doğru yaklaşmak istiyorum. Çok güzel ürünler var çünkü.
Teşekkür ederiz. Bu senenin biliyorsunuz e, kitaplardan sonra heykeller.
Ay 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 ay. Evet.
Evet.
Heykeli de çıkmış. Şöyle göstereyim. Ev dekorasyonu hakkında ne düşünüyorsun Ceren?
E, yani dekorasyon şu son özellikle iki üç senedir, ben beş senedir bu işin içindeyim. Ama son iki senedir gerçekten kıyafette moda gibi evde de aksesuarda moda başladı. Tabii hani e, her evin bana göre ayrı bir hikayesi var. Onu yerleştirirken teslimlere gidiyoruz. Burada müşterilerimizi ağırlıyoruz, misafirlerimizi ağırlıyoruz. E, çok keyif alıyoruz tabii, çok severek yapıyoruz. E, dünyanın en iyi yerlerinden en önemli aksesuarları getiriyoruz. E, birçok çeşidimiz var.
E, peki ben bir şey merak ediyorum. E, bir dekorasyon neye göre olmalı? Kullanacağımız ürünler hangi renk olmalı?
Evet. E, tabii sene, her senenin, her sezonun bir renkleri var.
Hı hı.
Fakat e, bence benim için hani geçen sene yeşildi, bu sene mor dediler.
Bu sezonun rengi ne?
Ama hani bana göre herkesin kendi kişisel zevkine göre bir ev yapılmalı. Yani aa, bu sene mor moda, tamam mor koltuk değil. Hani müşterilerimizin ve misa-, yani atıyorum siz geldiniz ve sizin evinizi yapıyoruz. Bizim için önem-, en önemli şey sizin sevdiğiniz ürünü koymak, sizin sevdiğiniz renkleri birleştirmek ve, e, sizin zevkleriniz doğrultusunda evleri düzenlemek.
E, peki genelde yapılan yanlışlar nelerdir? Bize e, püf noktalardan bahsedebilir misin?
Tabii bahsedeyim ama şöyle, gene aslında bu işte gerçekten yanlış da yok. Şöyle, herkesin zevki var. Çok fazla eve girip çıktığım için bunun üstüne bastıra bastıra söyleyebilirim. Çünkü şöyle bir gerçek var. Şimdi diyelim ki biz evi yerleştirmeye başlıyoruz. Bazısı gerçekten çok fazla dolu seviyor. Kimisi de daha sade seviyor. Bu gene tamamen bizim, e, müşterimizin zevkine göre. E, herkesin tercihi.
De denilince e, Ceren, en moda renk hangi renk? En çok tercih edilen ya da?
Perdelerde daha çok açık renkleri, gene evlere göre değişiyor tabii ki ama daha çok açık renkler tercih ediliyor. Ben fonlarda koyu, koyudan tarafım her zaman. Eğer öndeki düz tülünü ya da şu anda jaluziler moda burada da olduğu gibi, e, jaluzilerin arkasına daha koyu fonlar ya da tülle serpiştirmeler.
Peki neden açık renk tercih etmeliyiz özellikle?
Ee, eğer aslında şöyle açık renk de değil. Eğer duvarlar koyuysa ben perdede bir ton açık seviyorum. Eğer duvarlar açıksa perdede koyu tonları seviyorum.
Eve girdiğinizde boğulmayın.
Evet, boğulmayın. Yani orada bir farklılık, perdenin olduğunun farkı görülmeli. Gene dediğim gibi genel evin bütünlüğüyle alakalı. Hani şu olur bu olur diyemiyorum. Her evin bir e, hikayesi var. Dokudan yanayım. Yani ellediğimizde bu dokuyu hissetmek çok önemli.
En çok kullandığınız ürün hangisi? Yani bayanlar genelde hangisini tercih ediyorlar?
E, ben e, e, şu, yani yatak odasında daha çok atıyorum böyle tarzda çiçekli ya da şöyle e, kendinden çizgili desenler. Bu devamlılık ve bütünlük adına çok güzel oluyor. Gene dediğim gibi çıtaların içine pano olarak da uygulayabiliyoruz bunları.
Son dönemlerde modayı kadınlar kadar özellikle dekorasyon ve aksesuarda erkekler de takip ediyor, değil mi?
Erkekler. Kesinlikle, evet, kesinlikle. Eğer karı koca çift olarak geliyorlarsa e, gerçekten eski oranla, yani üç sene önceye bile kıyaslarsam e, artık erkekler de çok ilgili, onlar da anlıyor ve zevk alıyorlar açıkçası evlerine böyle ürünleri koymaktan.
Evimiz bizim için önemli.
Evet.
Vermiş olduğum bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum Ceren.
E, ne demek, biz esas teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için. Çok keyifli oldu bizim için de.
Ev dekorasyonu ve ev aksesuarındaki aldığınız ipuçlarını siz de evinizde değerlendirebilirsiniz. Bence bütçenizden çok az ayırarak da evinizi şık ve güzel bir hale getirebilirsiniz. Tarzınızı evinize yansıtın. Görüşmek üzere.